Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin ile aşk yaşayan Hande Erçel iddialı pozlarını bir yenisini daha ekledi. yirmi sekiz yaşındaki ünlü oyuncu derin dekolteli siyah kıyafetiyle poz verdi. Erçel'in pozuna üç milyon yakın beğeni geldi arkadaşlar. Son olarak Sen Çal Kapımı dizisinde başrol oynayan Hande Erçel sosyal medyanı sallamaya devam ediyor güzel oyuncumuz. Anında Hande Erçel'le ilgili, Kerem Bürsin'le ilgili tüm detayları, haberleri, bilgileri bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız Hanker T V kanalımda olsun arkadaşlar. Bizler sizler için çalışıyoruz. Umarım emeğe karşılık verip videolarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.